Selam canlar, nasılsınız? İyisiniz umarım. Newostt kanalının yeni bir videosuna daha hepiniz hoş geldiniz. Bugün dört pire, hatta bir tane de arkadaş var. beş pire reko atacağız Valorant'ta. Umarım sizin için eğlenceli ve keyifli bir video olur. Hazırsanız en serisinden videoya geçelim. Hepinize iyi seyirler. Meto, oğlum şş, taşıyacaksın mı abini?
Sage'le.
Oğlum sen Sage main değil misin? Sage, Sage, Sage değil, Sage.
Sen ot otur seyret.
Yalnız önce bok gibi map ya.
Hadi bakayım. Kero, bu map benim gibi professional oyuncuların oynadığı map birader. Yani otur ve izle. Siz de izleyin. Yani izleyin birader. Meto ben şey yapayım birader. Ee, bunların adreslerini
Ne yapacaksın abi?
Bu ne la?
bulayım sana. Ben bunların sana adreslerini bulayım. on lira vereyim, beşine de kıy.
Ne?
Teker teker on lira.
Yok, bir tane on lira, beş kişi. Adam başı iki lira.
Abu yol masrafı zaten şey abi bunun.
Tamam on beş vereyim. Hayda.
Korktum ya.
Al lan D L.
Yalnız
Ot, otur seyret.
Kol yok yok. Kol denen bir şey yok.
adamlar
Hadi çık hele bir şu masadan, ben oynayacağım ya. Kuzene verdiydim abi.
<laughs>
Ya role bak. Nasıl rol yapıyor? Ha.
Aldık bak şimdi, bak bak izle. İlk piki nasıl alıyorum?
Kahpeler ele çevireyim.
Oğlum bloklamayın, alak.
He ya.
Hadi benle çıkın, aldık.
Lan Spike'ı buraya atmışım lan.
Hadi oğlum benle çıkın, alıyoruz. Zor.
Ay ben de çıkın alıyoruz.
Ağzına vururum.
Götme, sağına soluna bakmıyor ki, yere bakıyor. <laughs> Savunmada aldık baba.
Abi.
Bu map savunma map'i.
Ya he tamam sağ abi tamam.
Nutella attılar. Ben ne attım? Satır attım lan. Var bura. Lan hepsi bura lan.
Oo.
Allah.
Geldim.
Bu çocuğum ben bunlardan değilim abi.
Türkiye'de bir ilk.
Konuşan bardak.
Bu bardak konuşuyor. Konuşan bardağı kaldırdığınızda
Bırakın lan beni ibneler.
B gelecekler var ya.
Bak buradan yoru her el geliyor, şu orba alıyor. Gitme, açılma açılma.
Var bura.
Çok hissettim bak ha. Geldim kardeş.
İkiledim orayı.
Oğlum arkadan gelmiş lan, öyle gelmeye bir yer var ya. Ya böyle şey yok. Her yerden geliyor ama.
Merhabalar.
Ya oğlum arka iki gelmiş ya. Bir üstte bir altta. Aga oynuyoruz mu biz bu oyunu? on dört kill Reyna. Zor. Alıyoruz, bitiyor birader. Bu kadar bu oyun ya. Evet arkadaşlar, her beğeni Meto'ya bir yumruk, her yorum Meto'ya bir kafa.
Lan çocuk az önce Allah'tan sos Hisset.
<laughs> Gittim şimdi onları. Bura var, Jet burada.
Götünü ha.
Aa, Reyna da burada. Altımda Reyna var. Şey var.
Yeni karakter yüz otuz yedi la.
Aldım onu da. Viper'mış. Üstte mi var, altta mı var?
Solumda. Çıktı yukarı. Yukarı.
Aldım yukarıyı. İkinci maç arkadaşlar. İkinci maçta basarız iş.
İyi lan bu hava.
Her elde oynayacağız diye bir şeyler yok arkadaşlar. Öyle bir şey yok. Bir elde oynamayalım, onu izleyin. İzlemiyorsunuz zaten. Keşke ünlü bir YouTuber olsaydım. Hiçbir bok olmaz mıydı olsam da ya. <laughs> Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım keyifli bir video olmuştur sizin için. Kendinize iyi bakın. Kanalı ve beni desteklemek için abone olup yorum atabilirseniz çok mutlu olurum. Teşekkür ederim. Görüşürüz.